Aydemir Emlak YouTube kanalından hepinize mutlu günler diliyorum. Ben Sezgin Kocabozacı. Bostancı Köyü'ne geldik. Bostancı Köyü'nde iki parselden oluşan arsamız var. yüzde kırk taban oturumu imarlı bir yer burası. İkisi de beş yüzer metrekare. Çok güzel köyün manzarası olan bir yerde arsamız. Hemen arkamızdaki evin yan tarafı, etrafı çitlerle çevrili. Arsamızı göstereceğim. Çok harika bir manzarası var. Köyün en hakim yerinde burası. Bakın hemen köyü gösteriyorum size. Altımız köy. Köy manzarasını burada yedi gün yirmi dört saat izleyeceksiniz. Yan tarafımızda Gönen Ovası. Bakın Gönen'e kadar buradan neredeyse gözüküyor. Gönen'e çok yakın mesafedeyiz. on dakikada Gönen'deyiz. Komple burada tertemiz havada Gönen manzarasına bakacaksınız. Bostancı Köyü Gönen'in en büyük köylerinden bir tanesi. Tarım ve hayvancılık olarak çok gelişmiş bir köydür. Çok büyük de bir köydür. Köyde kahvehane, market, çay bahçesi dahi var bu köyde. Yani aradığınız tüm ihtiyaçlarınızı çok rahat burada karşılayabileceksiniz. Köyün meydanında da güzel büyük bir park var, çay bahçesi var. Orada da dilediğiniz gibi sevdiklerinizle, misafirlerinizle konaklayabileceksiniz. Köyün ne içerisinde ne de tam dışarısında bir yer burası. Tam köyün böyle en güzel, en hakim tepelerinden bir tanesi. Bu bulunduğumuz yer resmi yol. Arsamız hemen şu ağaçların olduğu yer. Ön tarafımızda resmi yol. Burada elektrik suyunuzu çok rahat bir şekilde alabileceksiniz. İmarlı bir arsa. İki tane ayrı müstakil tapudan oluşuyor. Yani tam hisse alacaksınız. Herhangi bir hisse pay değil. Tamamı sizin olacak burasının. Burası için iki tane dost, iki tane arkadaş, iki tane akraba, kardeş arıyoruz burası için. Birbirinize komşu olacaksınız burada. Dilerseniz ikisini birden alıp bir dönüm araziye de burada sahip olabilirsiniz. İsterseniz tek tek beş yüz metrekare biriniz, beş yüz metrekare biriniz alabilir. Hemen burada bir evimiz var. Evimizin yan tarafında bir arsa var. Burası da bizim arsamız. Dediğim gibi bu ön taraf komple resmi yol. Arsamızın arka tarafı da resmi yol. Arka tarafta çok büyük bir villa inşaatı olacak orası. Şu an dış cephe duvarlarını önce yaptırdı yer sahibi. Oraya doğru da gideceğim. Orasını da göstereceğim size. Yani köyün en gelişen noktalarından bir tanesi. Bostancı köyünü şöyle tarif edeyim size. Köyün yerleşik yeri cami minaresini görüyorsunuz. Cami minaresinin olduğu yerlerde köyün yerleşik yeri. Burası Bostancı'nın yeni mahallesi olarak düşünebilirsiniz. Köyün en yeni evleri, en güzel evleri bu bölgede inşa ediliyor. Bu bölgede yapılıyor. Yani köyün üst tarafındaki yer, yeni imarlaşan yerler bunlar. Dolayısıyla burada herkes yeni ev yaptığı için en güzel köy evleri, en güzel köyün yeri olacak yer burası. Siz de bu arsayı aldığınızda resmi bir şekilde buraya elektriğiniz, suyunuz bağlanacak ve buradaki resmi yolunuz belediye tarafından açılacak. Burada çok güzel müstakil bir hayat yaşayacaksınız. İçerisinde değişik ağaçlar var. Zeytin ağaçları var, ayva ağaçları var, çam ağaçları var, dut ağaçları var. Bir şekilde ağaçlarda ekili bir ağaçlandırma da yapılmış arazimizin etrafında.
Siz de bunu daha da çok çoğaltabilirsiniz. Bostancı Köyü hayvancılığın ve tarımın gelişmiş olduğu köylerden bir tanesi. Buradan günlük sütünüzü, yumurtanızı çok rahat bir şekilde temin edebilirsiniz. Yine burada bölgenin en değerli etlerini bu bölgeden de bulma şansına sahipsiniz. Gerçekten köyde çalışkan insanlar var, çalışkan bir halk var. Hatta size şöyle göstereyim, bakın karşıda e, sanıyorum ki videodan görebiliyorsunuz şu an, kameradan görebiliyorsunuz. Bizim kameranın ekranı biraz küçük olduğu için tam görüp göremediğimizi bilmiyorum. Orada bir hayvan sürüsü var, manda sürüsü var. E, Gönen'de manda sütünün en çok yapıldığı yerlerden bir tanesi ve Balıkesir etinin de en meşhur olduğu yerlerden bir tanesidir Bostancı Köyü. Dediğim gibi Gönen'e gitmek istersek on dakikada Gönen'deyiz. Bandırma'ya gitmek istersek yirmi dakikada, yirmi beş dakikada Bandırma'dayız. Bostancı Köy yolu şu anda tadilat aşamasında, yol yapım çalışmaları var. Gönen'den Bursa Çanakkale yoluna kadar bu yola sıcak asfalt dökülecek. Yani dümdüz sıcak asfalt üzerinden bu yoldan gideceksiniz. Sıcak asfalt dökülecek buraya. Bu sıcak asfalt buradaki ulaşımı çok çok daha rahat hale getirecek ve dilerseniz denize gitmek isterseniz de yine o dökülen sıcak asfalt yolundan buradan isterseniz Erdek'e, isterseniz Denizkent'e on beş yirmi dakika mesafede çok rahat ulaşım sağlayabileceksiniz. Bostancı Köyü emlak değerini hiçbir zaman için kaybetmeyecek bir köy ve her geçen gün de bu piyasasını arttıracak olan bir köy. Sebeplerinden bir tanesi de Tarım Organize Sanayi Bölgesi. Bakın yan tarafta hummalı bir çalışma var. Burada topraksız tarım alanı oluşturulacak. Burada topraksız seralar kurulacak. Yani su içerisinde yetişen sera alanları kurulacak. Dolayısıyla buradaki kurulacak tesislerde çok sayıda beyaz yakalı ziraat mühendisleri çalışacaklar. Onların da tercih edecekleri yerlerden bir tanesi Bostancı Köyü, çünkü çok yakın. Hemen yan tarafımızda görüyorsunuz siz de, gerçekten yüzlerce kamyon kepçe şu an orada büyük bir harfiyat çalışması yapıyorlar. Jeotermal suyla ısıtılacak o seralar ve tamamen çevreye duyarlı, çevre dostu bir sera olacak bunlar. İnşallah Gönen'imize bu projede kazandırıldığında Bostancı Köyü de değerini kat ve kat arttıracaktır. Evet, ben de doğal bir yaşam yaşamak istiyorum. Ben de Bostancı Köyü'nden bir arsa istiyorum. Yanıma da bir arkadaşımı getireceğim, bir dostumu getireceğim. İki tane ayrı tapu vereceğiz size. beş yüzer metrekare ikisi de iki tane ayrı tapu vereceğiz sizlere. Burada iki arkadaş, iki eş, iki dost ya da dilerseniz ben büyük bir yer istiyorum diyorsanız burada siz de kendinize büyük bir yer yapabilirsiniz. İki tapuyu birden alırsanız içerisine ayrı ayrı iki tane ev yapabilirsiniz. Hemen arsamızın yan tarafından şimdi gidiyorum. Bakın burada sekize yakın burada zeytin ağacı sınırımıza ekilmiş. Ayva ağacı, dut ağacı, İçerisinde bir de çam ağacı var.
Yani bu ağaçlar da küçük ağaçlar değil. Yani yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık bir ağaç bunlar. Yani nereden baksanız bunları da büyütmesi bir zaman alır. Yani burada da kendinize yetecek kadar bir zeytinimiz olacak. Şimdi arsamızın tam yanındayım. Bakın arka tarafta da size bahsetmiş olduğum o büyükçe alan. Yani burasını da alan kişi çevre duvarlarını yaptırdı. İçerisine sadece evini yaptırması kaldı. Evet, şimdi arsamızın en üstüne geldik. Bir de buradan manzarayı görün. Bir de buradan arsamızı görün. Şu bulunmuş olan alan, burası komple yol. Burası resmi yol olarak ayrılmış. Karşımızda elektrik direkleri var, sokak lambaları var. Oradan yol geliyor. Bu şekilde yol devam ediyor. Arsamızın ön tarafı da yol. Yani çift yola cephe. İki tane arsanın da iki tane kendisine özel yolu var. Bir diğer özelliği de arsamızın Bostancı Köyü toprak zemini açısından bölgenin en sağlam zemine sahip olan yerlerinden bir tanesi. Görüyorsunuz siz de her yer burada taş zemin. Dilerseniz siz de buraya bir taş ev de inşa edebilirsiniz. Çok güzel buraya bir taş ev yakışır. Güzel taş evi ustalarımız var. Sizleri onlarla tanıştırırız. Bir fiyat alırsınız. Dilerseniz buraya bir taş ev yaptırabilirsiniz. Dilerseniz normal e, bir prefabrik yapı, bir betonarme yapı ya da bir ahşap yapı da buraya yaptırabilirsiniz. Ben Bostancı Köyü'nde yaşamak istiyorum. İki buçuk saatte İstanbul'a gideceğim. Burada doğal besleneceğim. Etim, sütüm, yumurtam yanımda olsun. Gönen on dakika, denize gitmek istersem deniz on beş dakika mesafede diyorsanız aradığınız arazi burası. İsterseniz bunun bir tanesini, isterseniz bunun iki tanesini birden sizlere satışa sunuyoruz. Bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaraları ve arsamızın diğer özelliklerini ekranda görmüş olduğunuz daha fazla sekmesini tıkladığınızda, videonun alt tarafındaki daha fazla sekmesini tıkladığınızda tüm özelliklerine ulaşabileceksiniz. Ayrıca şu anda sizlere arsamızın ada ve parsel bilgilerini paylaşacağız. İkisini de tek tek ada ve parsel bilgilerini paylaşacağız. Siz de parsel sorgulama uygulamasından arsamızın durumuna, konumuna, köye uzaklığına, Gönen'e uzaklığına, neredeymiş bu Bostancı Köyü diye merak edip bakabileceğiniz parsel sorgulama uygulaması indirip parsel bilgilerini girerekten de arsamıza çok kolayca ulaşım sağlayabileceksiniz. Evet, Bostancı Köyü'nde iki parçadan oluşan müstakil tapu tam hisse iki parsel arsamızın tanıtımını gerçekleştirdik. Aydemir Emlak, ben Sezgin Kocabozacı. Bir dahaki videolarda ve daha nice güzel videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videolarımızı beğendiğiniz için, bizleri takipte kaldığınız için de ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Lütfen videolarımızı beğenip bizleri takip ederseniz biz de böylesine güzel yerler paylaştığımızda hemen sizin ekranlarınızda bildirim olarak düşer. Siz de bakarsınız Güney Marmara bölgesinde böylesine güzel, böylesine eşsiz, böylesine havadar, böylesine manzaralı yerleri siz de hep birlikte görmüş olursunuz. Hepinize iyi seyirler diliyorum efendim. Hoşça kalın.